Benim sigortam bile yok lan şimdi. Benim için herkes aradı benim için. Benim için üniversite aradı, atın onu işten dedi. TÜBİTAK aradı, atın onu işten dedi. Ve patron bana şunu dedi. Üniversitenin yönetimi. Biz seni işten çıkarmak zorundayız dedi. Fatih Altaylı istiyor dedi. Ve ben üniversiteden ayrıldım. O söylediği için ayrıldım. Terbiyesiz herif. Bütün laboratuvarlar çöp halinde kaldı. 10 milyonluk yatırımı çöp etti Fatih Altaylı. Benim kendi laboratuvarlarım vardı Allah'tan. Bütün yatırımlar çöp olduğunun yüzünden. Bilimmiş. Ne bilimi lan bunlar? Klik bunlar, klik. Türkiye'nin ilerlemesini istemeyen kliklerdir Fatih Altaylı. Bilim düşmanıdır, terbiyesizdir. Ben onun yüzünden üniversiteden ayrıldım. Çünkü dedi ki eğer bunu yapmazsanız bildiklerimi açıklarım. Ben şu anda üniversiteden ayrıldım. Bu üniversitenin ayrılmamın sebebi de Fatih Altaylı'dır. Patronları arayıp bunu konuşmuştur. Ve üniversite bana kağıt imza attı. Hiçbir yerde bunu konuşmayacaksın. Konuşursan senden tazminat alırız diye. Alsın. Vermiyorum. Param yok çünkü. 5 kuruş param yok. Neyimi alacak? Canımı mı alacaklar? Benim sigortam bile yok lan şimdi. Fatih Altaylı yaptı. 10 milyonluk yatırım attırdı. TÜBİTAK'taki laboratuvarlar çöp şu anda. Su akıyor her yerinden. Su akıyor su. Bunu rektör bana söylüyor. Rektör de izliyor bunu. Çavlan Çiftçi rektör izliyor. Telefonla aradı. Her yere tek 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 telefonla aradı. Atın işten diye. Atacaksınız diye tehdit etti. Sen Fatih Altaylı biliyor musun ne kadar bir adam? 10 milyonluk bilimsel yatırımı çöpe attı. Kurduğumuz laboratuvarlar şu anda küf küf içinde. Ve herkes ağzını kesti. Fatih Altaylı diye. Kim lan bunlar? Öğren ey Türkiye. Bunları izliyorsun ya sen. Bu Fatih Altaylı'yı. Bunlar adam bunlar. Peki ben para almam diyor. Ulan her çıktığından para alıyor lan onlar. Her türlü reklam alıyorlar her yerden. Her yerden. İstediğini çıkarıyor, istediğini kötü davrandırıyor. İstediğinden para alıp istediğini